Evinizde kediniz var mı? Kedilerle yaşayanların çok iyi bildiği 11 şeyi sizin için derledim. Hazırsanız videoya geçelim. Oturacak ya da uyuyacak yerler özellikle sizin o an yaptığınız işin üzeridir. Laptopunuz veya okuduğunuz kitap gibi. Yatağınızı düzeltmeye çalışırken sürekli yorganın ya da battaniyenin altına girerek kabartı oluşturması. Uyumaya gittiğiniz zaman onu rahatsız etmeden yatağa girmek. Evdeki koltukların döşemelerini tırmalamaları ve bunun için yapılacak çok bir şey olmaması. Tuvalet kağıdı ve havlu kağıtları parçalamak. Gün boyunca uyumaları ve biz uyuyunca ellerinden geldiğince gürültü çıkarıp koşturmaları. Ortada duran kutuların ya da çamaşır sepetlerinin içine girip anlamsız bakışlar atmak. İsmini haykırsanız bile işine gelmiyorsa bakmaya tenezzül bile etmez. Uyumak için enteresan yerler bulmaları. Ama canları istediği zaman onların sevgisi gibi de yok. Ve kedi sahipleri çok iyi bilir ki bir kedinin asla sahibi olmazsınız. Onlar sizin sahibiniz olurlar. Yine de kediyle yaşamak paha biçilemez bir deneyimdir. Kedisi olan herkesi yorumlara bekliyorum. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.